Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu modeli geçen bir şeyden dibini kurmuştum, bir de iplerini göstermiştim. Şimdi modele geçeceğim. iki üç dört dört tane işledim. dört kaçta model başlıyor? bir iki üç dört beş altı yedi. yedi tane bu taraftan kali. Model başlı bir iki üç dört beş altı yedi tamamdır. Şimdi yeşil ip alayım. Buraya böyle don döndüreyim. Önüne attım. bir üç tane oldu. bir iki üç. üç kere dolandırayım. üç göz işleyeyim. bir Yeşil ipi dolandırdım. iki attım, oldu iki. Sarı ip işleyeyim. Bir de dolandırdım, önüne attım. yedi tane kaldı mı? üç tane işleyeyim. yedi kalınca model başlayayım. bir iki üç. üç tane sarı işledim. Bir de yeşil ipi dolandırayım. Önüne attım. Burasıdır. Bu ortadakidir. Ar işledim. Arkaya attım. Şimdi burası kal. bir iki üç. üç tane işleyeyim. üç sarı, diğer şişe geçtim. bir iki üç. Dolandırdım. Yeşil ipimi aldım, dolandırdım, önüne attım. bir Bir daha iki oldu. üç oldu. Önüne attım. Arkaya attım. İşledim. Burada dört tane sarı kaldı. Tamam, diğer şişte şey yap, göstereyim. Şimdi ikinci sıradayım. bir iki, bir şişte fazla edeyim, bir şişten etmeyeyim. üç dört beş. Yeşil ipi aldım. Dolandırdım. Önüne attım. İşleyeyim sarı.
Bir daha yeşil ipi aldım, dolandırdım. Sarı işleyeyim. Üçüncüde dolandırdım, önüne attım. Sarı işleyeyim. Arkaya attım. Bir, iki tane sarı işleyeyim. Şimdi buradayım, ikinci sıradayım. Bir tane yeşil aldım. Yeşil ipimi aldım. Dolandırdım. Önüne attım. Sarı işledim. Arkaya attım. Şimdi sarı ipten iki tane sarı diğer şişe geçtim. Bir, iki. İki tane sarı işledim. O da buradayım. İkinci sıradayım. Yeşil ipi bu taraftan aldım, dolandırdım. Önüne attım. İşledim sarı, bir daha aldı, dolandırdım. Sarı işledim. Üçüncü kez dolandırdım. Arkaya attım. Şimdi bir sarı kaldı. İki, üç, dört, beş, altı. Arkada, arkasını işleyeyim, geleyim bu üçüncü sıraya. Şimdi bir tane sarı işleyeyim. Yeşil sarıyı aldım, parmağıma dolandırdım, bir tane fazla diyeyim. Oldu iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sarı işledim. Üçüncü sıradayım. bir, iki, üç. Yeşil ipimi aldım, dolandırdım. bir, iki, üç. Arkaya attım. Şimdi bir tane sarı işleyeyim. Ortaya geçtim buraya. Yeşil ipi aldım. Dolandırdım, önüne attım. Yeşil ipi arkaya attım. Diğer şişe geçtim. Diğer şişte de bir tane sarı işleyeyim. O da şundayım. Son sıradayım. Yeşil ipimi aldım. Dolandırdım. İki oldu. Bir işledim. iki göz oldu. iki, üç. Sarı yeşil ipimi arkaya attım. Sarı işleyeceğim.
üç tane sarı işledim. Üçüncü, dört, beş, altı sarı işledim. Bir tane bir tane burada kaldı. Bu tarafta da altı sarı işledim. Şimdi ipimi aldım. Küçük parmağıma dolandırdım. Bir tane fazla ettim. Şimdi bu son göz sonundakini de işleyeyim. Arkası düzdür. Bir. Bundan fazla etmeyeyim, işleyeyim. İki oldu. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. On tane sarı işledim. Şimdi dördüncü sıradayım. Bir yeşil alayım. Yeşil ipi alayım, dolandırdım, öne attım. Arkaya attım. Bunu düz işleyeyim. Bu yeşilin üstü düz işleniyor. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz. sekiz tane işledim. Yeşile geçeyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci sıradayım. Yeşil ip aldım. Önüne attım, dolandırdım. Buradan arkaya attım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane işledim sarı. Bu ortaya direğe girdim. sekizinci sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. sekizinci sıradayım. Yeşil ipi aldım, dolandırdım, önüne attım. Bunu işledim. Arkaya attım. Bitti. Bunu sekiz tane sade işleyeceğim. Düz sekiz sıra. bir, iki, üç sıra sekiz işleyeceksin. Sonra dibine, diğerin dibini kuruyorsun. sekiz sıra işleyen bunun dibini kurayım.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, altı oldu. Buradan ikinci sıraya buraya yine bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kaldıysa yeşil ipi alayım. bir, iki, üç, ortası gölün. Buranın buranın arasında sekiz sıra boş sarı işledim. sekiz, dokuzuncudan bunun dibini kurdum ikincinin sıranın. Arası sekiz sıradır. Sarı sekiz sıra işleyeceksin, dibini kuracaksın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşürüz.